Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Yeni video ile karşınızdayım. Bu videomuzun konusu Shopify'de ikinci bir para birimini nasıl ekleyebilirsiniz? Multi çeviriciyi nasıl kullanabilirsiniz? Bundan bahsedeceğim. Öncelikle bundan önce bir video çekmiştim. Bu video Shopify dil artı para birimi değiştirme ile ilgiliydi. Geçenlerde arkadaşımız sorusunu iletti. Hocam işte ben sadece para birimi değiştirmek istiyorum. Bunu nasıl yapabiliriz diye. Şimdi bununla ilgili bir eklenti göstereceğiz. Ama eklentimizi göstermeden hemen önce kanala abone olmayı, videoları beğenip paylaşmayı ve ekstradan aklınıza takılan soruları yorumlar kısmına bırakmayı unutmayınız. Video içeriğimize geçelim. Öncelikle biz bir eklenti kuracağız. Uygulamalara geliyoruz. Buradan Multi Currency Converter Hero'yu kuracağız. Bu eklentimiz hem ücretsiz versiyonu mevcut hem de gayet profesyonel bir eklenti. Hesabımıza giriş yaptık. Buradan gördüğünüz gibi uygulamamız direkt çıktı. Uygulamayı ekle diyoruz. Önceden ben bu uygulamayı bir ara kullanmıştım. Belki onun kayıtlı bilgileri çıkabilir. Çıksa da problemleri çok basit bir şekilde göstereceğim. Uygulamamız geldi. Evet, şu an gördüğünüz gibi dörtte dört tamamlanmış gözüküyor ama tabii ben bunu öncelerden kurduğum için, denediğim için bazı eklentileri size göstermeden önce ben kurup bizzat kendim deniyorum. E, ne kadar yararlı olabileceğini ölçmek için. Buradan zaten nasıl kuracağınızla ilgili video mevcut. Bu videoda ben hemen şöyle göstereyim. Burada size ilk geldiğinde birinci app'i yükle diyor. Siz zaten şu an app'i yüklediniz. İkinci olarak size burada H T M L sonrası ve H T M L öncesi iki tane kod alanı veriyor. Fiyat ekleme alanı veriyor. Siz bunu ilk alanı kopyaladınız ve bunu nereye yapıştıracaksınız? Hemen onu gösterelim. Buradan ayarlar kısmı, o dediğim kod buradan geliyor bu arada arkadaşlar. Hatta şöyle gösteriyor mu? Yok, göstermiyor. Buradan kopyaladığınızı farz edelim. Ayarlar. Buradan aşağı indiğinizde biçimlendirmeyi değiştir diyorsunuz. Ve buraya yapıştırıyorsunuz. Para birimiyle H T M L, para birimi olmadan H T M L kısmına bu kod, iki kodu da yapıştırıyorsunuz. Kaydet dediğiniz gibi artık üçüncü aşamaya geçiyorsunuz. Tekrardan geri geldik. Üçüncü aşamaya geçtiniz ve artık etkinleştir dediğimizde etkin, eklentiniz etkinleştiriliyor. Ta ki buradan üçüncü aşamada da bu, e, statüsü artık açmamız lazım. Sonra sayfamızı yenilediğimizde burada artık yeşil bir bar, bar çıkacak ve onaylandığını ve mağazanızda bunun gösterildiğini size söyleyecek bu şekilde. Şu an biz bunu etkinleştirdik. Ekstradan bizim burada beş tane para birimimiz var. Biz buradan mesela Kanada dolar, doları olması lazım. Bunu bir kaldıralım. Bir de ekstradan şunu da kaldıralım. Ne ekleyelim? Buraya farklı bir para birimi olsun.
Mesela şöyle bakalım neler var. Gördüğünüz gibi zaten tüm para birimleri mevcut. Biz buradan ekstradan böyle çoğunlukla mesela ruble ekleyelim. Ekstradan ekleyeceğimiz başka bir şey var mı? dört tane oldu galiba şu an. Evet, şu an gördüğünüz gibi dört tane oldu. Türk lirasını da ikinci sıraya alabiliriz veya N T P'yi alabiliriz. Güncelle dediğimizde web sitemizde ön izleme yapalım. Buradan kataloğa dönelim. Şu an gördüğünüz gibi sağ tarafta Türk lirası. Ben bunu dolar seçtiğim gibi otomatik olarak dolar kullanabiliyorum. Ve ruble eklemiştik. Gördüğünüz gibi dörde düştü. Ruble'yi eklediğim gibi de otomatik olarak rubleye çeviriyor. Bu eklenti hem ücretsiz hem de cidden çok profesyonel bir eklenti. Bunu kullanabilirsiniz. Ama bu ikinci bir eklenti. İlk başlarda Shopify'in aslında ücretsiz sistemini kullanabilirsiniz. Bununla ilgili de önceden video çekmiştim zaten. Tekrardan göstermiyorum. Bu e, multi currency eklentisiyle birlikte istediğiniz para birimini ekleyip çevirebilirsiniz. Bu kadar basit. Ekstradan eklentiyi kullanmaktan vazgeçtiğinizde de silmeniz yeterli olacaktır. Veya buradan statüsü pasif edip eklentiyi de geçici olarak pasifleştirebilirsiniz. Şuradan tekrardan biz aktifleştirelim eklentimizi. Ekstradan aklınıza takılan soruları yorumlar kısmına bırakarak daha fazla kitleye ulaşabilecek videoları çekmemize olanak sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Kanalda abone olmayı, videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.